Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırda sabah oluyorken şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir yol çekeceğim ilk önce. Onu ah düştüm. Buraya bir yol çekeceğim. Ee, onun için bana blok lazım. Blok, blok. Altı, dört, dört, altı tane mi? altı tane dört mü olur lan? Şey mi geçiyorsunuz benimle? Aa, veya, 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 veya. Siz çok tipsiz duruyorsunuz orada ya. Adam yani bu map'i yapan gerçekten helal olsun. Adam hakkını vermiş. Her ben bu oyunu iki üç kere bitirdim. Çok da zevk alıyorum. Sonra dedim seriye çekeyim mi? Çekeyim. Yani güzel olmuş. Tebrik ediyoruz yapanı. Türkçe çeviren kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Ee, tam on dokuz saniye yeter herhalde. Şimdi şunu bir atayım. Şunu da bir atayım. Çünkü kendime güvenmiyorum. Kesin düşeceğim. Şuradan itibaren şöyle. Evet. Yol çekelim artık. Yol çekme vakti. Şöyle. iki, üç, üç, beş kişiden. Nasıl bitersin? iki blok kala nasıl bitersin? Tam da iki tane kalmış. Bundan da bir stick yaptık mı? bir, iki. Ne yapıyorum la ben, burada vardı zaten. Şurada kas. Ne kadar gezegen varsa hepsini sömüreceğiz. Hepsini. Aklınız kalmasın. Hepsinin belasını okuyacağız. Tan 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 tan. Ah. Gidemiyorum.
Tamam. Yolu çektik. Şimdi buradaki şeyler, her gezegende bir yün var. Ya da iki tane yün var, bilmiyorum. O yünlerden alıp buraya böyle bitireceğiz. Yani bütün yünlerden var burada. Çok gezegen var. He, bütün gezegenlerden var. Burada ee, bunları buraya koyarak bitireceğiz. Son dört tanesi e, lacivert blok taşı, lapis lazuli taşı, demir blok, altın blok ve elmas blok olarak dört tane blok da ayrıyetten konulmuş. Burada da e, ne bileyim şeyler var. Aa, aa, görevler var. Yün, yün anıtını tamamla dedi. Şu arkada gördüğünüz yünler işte. Onları tamamla diyor. Kırık taş jeneratörü yap. Onu yapacağız. Kullanılabilir toplam on beş elmas blok bulun. He, kullanılabilir. Evin, evine tuğla baca yap. Evine. E, evine pencere yap. E, e, lapis bloktan ev yap. Güneşin üzerindeyken gö, e, gün doğu doğunu izle. Gün doğu. Shift'ten kaybediyorduk ha. Bir daha büyüteceğim şunu. Nereden büyütüyorduk ya? Video ayarı. Outer. Gitti video. Bir daha şey yapacağız. Done. Back to game. Tamam. Kendine tam altın zırh yap. Tam altın zırh. Boşluk elmas kus. Bo he he oldu. Boşta boşta elmas kus diyor ya. Bir sıfa bir sifa iksiri yap. Ha, şifa. Mob tuzağı yap. Nether'da bir sinak inşa et. Uranüs'e keşfet. Plüton'un sırrını keşfet. Yün anıtını gökkuşağı renklerine göre sırala. E ama sen bunu bana şey vermişsin. E, yerlerini vermişsin. Ben nasıl sıralayacağım? Diğer güneş sistemini bul. Bir ölüm yıldızı oluşturun. Bütün bunlardan sonra dünyayı yeniden yapın ve patlatın. Ha. O kadar emek boka gidecek yani ha. Zorunlu yani. Bu arada öküz gibi acıktım. Elma da çıkmamış. Şuradan karpuzu ya da şunu yedim mi? Ben bitireceğim pastayı. Pasta benim değil mi? Bitiririm. İstersen bitirmem. Şununla ee, şey yapacağız. Karpuz tarlası yapacağız buraya. Şuradan hatta yapayım mı şimdi ya? Diğer bölümde uçarız şeylere. Gezegenlere gideriz şuraya falan. Diğer bölüm belki uzun olur ya, bilmiyorum. Ya kafama eser, ne eserse onu yapacağım. beş beş dakika olmuş daha. Ee, şimdi burada demirler var. Bu demirlere gitmek istiyorum ben. Çünkü demirlerden su kovası yapıp tarla yapacağım. Şunları bir bırakalım. Kılıcı olsun. Şunu şunu al. Hatta şunu da bir al da. Dün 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 dün. Hayır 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 hop. Hmm.
Hop aldım. Tamam. Şimdi şu arada kazalım. Toprak aslında havada durmaması lazım. Toprak yani kum durmuyorsa toprağın da durmaması lazım ama ne bileyim. Durdurmuş işte adam. Şunu da alalım. Hmm, tamam. elli altı tane mi? Ne çabuk oldu elli altı tane ya. Şimdi bak benim taktiğim var. Tamam. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Oy ananın avradını ya. Senin senin ben külliyatını. Aa, bunu hiç sevmiyorum. İşte bunu hiç sevmiyorum ya. Gerçekten. Hani tam böyle topluyorsun, alet edevatı yapıyorsun. O işte o kadar şey de gitti. Kırık taş da gitti. Odun da gitti. Şey de gitti ya. Sıcam böyle şarap çanağına ya. Allah Allah. Bir daha yap şimdi. Abi. Şu ağaçlar da büyüsün artık, yeter valla. Bir, iki, yok. Ay ananı. Bir, iki. Üç tane yok. Üç. Altı tane almam gerekiyor. Şurayı komple alayım. Tamam. Buyur. Ah taş şey tahta kazmam varmış. bir, iki, üç. Şunu al. He. Küreğimizi de yapalım. Ee, kılıcımızı da yapalım, yeter. Şunu da şöyle artık. Şu küreği bırakalım bari. Kılıcı da bırak. Gitti ibina. Blok almadık. Bloğum yok ki alayım. O aşağıda ne var lan? Abicim gelmiş, tamam.
Dan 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 dan. Terledim vallahi. Adam durduğu yerde terliyor ya. Var mı böyle bir şey? Öküz gibi terledim hatta. Hani terlemeye geçin. Öyle bir kokuyor ki. <laughs> Tövbe tövbe. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli sekiz, elli dokuz. Oha. Tut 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 tut. Dan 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 dan. E ben buraya yol çekmişim, bir daha niye kazdım ya? Akıl akıl gel bir tarafıma takıl. Akıl akıl dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için ölmüşüm. Of, lafa gel. Kırık taş şey yok mu bloğu? O olsa kesin yapardım. Gidersen aşağı döverim ha. Nasıl döveceksem. Şu odanın hepsini böyle ee, darmadağın edeceğim. Bu hastaneyi dahruman eyleyeceğim. Var ya o. Bu hastaneyi dahruman eyleyeceğim. Bir tane daha demir yok mu abi? Üç tane. Ay ananı be, yine mi sen? Düştü gerizekalı. Tırmanabiliyor mu? Gittin mi lan? Gitmiş. Allah aşkına şunu. Tamam. Lan sıkıldım. Konuşamıyorum da var ya. İki kişi olmayınca iki kişi aslında güzel olurdu da. Diğer çocukla oynayacaktım kuzenle. Olmadı ya. Lan ha. Hadi. Hı, aldım be. Bunun üstünde var mı? Yok galiba.
Ayın şeyine koydum yani. Hani tabiri caizse söylemeyeyim de. Ta şeyden aydan ee, eser yok. Kendimi açtım ben. Aşağı bakmadan ilerliyorum shift'e basıp. Hani shift de olmasa yandık desene. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Kendi kendime sayıyorum işte. Bu yolda kıralım ya. Tamam. Gidiş olmasın oraya yani, anladın mı? Bir şey gelip gitmesin. kırk dört artı iki. Ha, ver şuradan fırın yapayım hemen. Sonra bölüm bitsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Furnace. Furnace şuraya. Bana kömür ver. üç de şuraya. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada bitsin. Sonraki bölümde görüşürüz.